Sen kimsin? Ah! Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Korku oyunları haftamız devam ediyor. İkinci oyundayız. Neden kendimize bunu yaptığımızı bilmiyorum ama yapıyorum. Korku oyunlarını sevenler var çünkü aramızda. Paranoid Playable Teaser oynayacağız arkadaşlar. Paranoid diye bir oyun çıkacak 2021 yılında. Steam üzerine çıkacağı söyleniyor. Öyle gözüküyor. Bu da onun oynanabilir bir demosu olarak düşünebilirsiniz. Vakit kaybetmeyelim. Korku oyunları haftamız devam ediyor. Experience diyorum ve deneyimlemek için bu oyuna giriyorum. Herhangi bir saat 10.30 akşam. Perşembe günü. Bir ağlama sesi var. Ses ayarı falan yapamadım. Hiçbir ayar yok oyunda. Bunun da bir kadının ağlayışlarıyla uyandım. Bunun da açıklama kısmının üstüne linkini bırakıyorum. Bu oyun da ücretsiz arkadaşlar. Ücretsiz linkini bırakıyor olacağım açıklama kısmının üstünden. Oradan isterseniz download deyip 2 GB, 2 GB indirebilirsiniz. Şimdi bir ağlama sesleri var. Bir kadının ağlama sesleri. Ha, mouse'um var. Bir dakika. Heh, düzeldi, tamam. Aşırı bir karanlık tabii ki. Her zaman olduğu gibi karanlık. E tuşuyla open. Bu kapımız açılıyor. Bu kapımız açılmıyor. 127 numaralı oda burası. Ağlama sesi nereden geliyor? O çok karanlık ya. The door is locked. She needs help. Kapı kilitli. Kadının yardıma ihtiyacı var diyor. Kapıyı kırmak için alt katta biri varmış. Bize yardımcı olabilirmiş. Öyle söylüyor. O zaman alt kattan yardım bulacağız, öyle mi? Kaç numaralı odada ağlama sesleri geliyor? 127 numaralı odadan ağlama sesleri geliyor arkadaşlar. 127 numaralı odadan yardım getirip o kapıyı açacağız. Alt kata ineceğim buradan. Abi yine mi koşamıyorum yani? Yine mi koşamıyorum? Geçen oyunda da koşamıyordum, bunda da koşamıyorum. Bu kapı da açılmıyor. Açılıyor mu yoksa ya? Bir dakika. Açıp itiyor muyuz? Basılı tutup. Yok, açmıyor. Yine koşma yok. Yine tak tuk tak tuk ayak sesi var. En azından bu sefer ayaklarım görünüyor. Aşırı bir karanlık. Flashlight, F, fener. Fener yok. M, map yok. Tab, tab yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Yapacak bir şeyim yok o zaman ya. Birazcık karanlıkta oynayacağız oyunu. O da açılmadı. Saatimiz, evet. Üstünde bir bebek fotoğrafı var. Ne o? Bir surat var. Dışarı yağmurlu bir hava. Bana bir fener verseniz fenerle oynasak şu oyunu ya. Zaten bu radyo olmazsa olmaz abi. Bir korku oyununda radyo olmazsa, cızırdamazsa olmaz yani. 124. Açılıyor mu 124? 124 de açılmıyor. O zaman daha da aşağı inelim bakalım. Bu da bir indie oyun. Bu da bir bağımsız oyun. Çok kısa sürecek bir oyun arkadaşlar. Seri haline falan getireceğim türde bir oyun değil. Korku oyunları haftasında. Aha, kapalı bu da. Böyle küçük küçük oyunlar oynuyoruz. Birazcık kendimizi korkutuyoruz açıkçası. Uykularımızı kaçırıyoruz. Başka da bir şey yaramıyor yani. <laughs> Öyle görünüyor.
Şimdi kardeşim, aşırı bir karanlık var ve ben hiçbir şey görmüyorum. Tekrardan yukarı çıkıyorum şu anda ama. Birazcık şöyle aydınlıkta olsak ya. Aynen abi, birazcık aydınlıkta takılsak daha iyi değil mi? Ay, Korku Oyunları Haftası'nın ikinci oyunu. Paranoid. Playable Teaser. Aşağıda kimseyi bulamadık abi biz. O yüzden ablacığım açamayacağım senin kapını ben şu an ya. Asansörü de çağıramıyorum. Bakayım bir daha. Peki bir daha aşağı gideceğiz. Aşağıda bir şey vardı muhtemelen, görmedim kesin. Tekrardan aşağı iniyorum. Bir sesler var ama. Bir tek ben mi duydum abi o sesi? Siz de duydunuz mu ya? Garip bir ses geldi. Şurada bir şey vardır diye düşünüyorum ve anlayamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Yine düştüm. Yine düştüm ve yine düştüm. Bir konuşma sesi geldi. İyi de abicim. Yani bari bir fener verin ya. Hiçbir yer açılmıyor. Hiçbir şey olmuyor. Abi böyle oyunları sevmiyorum işte ya. Böyle oldu mu sevmiyorum abi. Hiçbir şey anlamıyorum. Düştüm yine düştüm yine düştüm dedin. Tamam. Dedin okey. Burası da çok karanlık ya. Şurayı çabuk geçelim. Aha! Oho! Kapı kapandı. Kapı kapandı. Beklemiyordum ha. Vallahi beklemiyordum. Şuradan döneyim tekrar. Garip sesler var. Aha! Dolap gelmiş buraya. Arkada biri mi var lan? Abi ne yapacağım ama oraya dolap gelmiş oraya. Ne? You can't save her. Onu kurtaramazsın. Kurtaracağım. Kurtaracağım onu. You can't save her. En azından. Ne çıktı önüme? Bir dakika, bir şey çıktı önüme. O kadar karanlık ki görmüyorum ya. Eyvah. Mevzu derinleşmeye başladı. Oo. Burası açıldı. Tamam. Dolap kalktı ve burası açıldı.
Hoş değil. Hiç hoş değil. Sen kimsin? Ah! Of! Of! Abi böyle ya bunlar ama jump scare'e yönelik hamleler, ucuz hamleler bunlar. Bunlar ucuz hamleler. Böyle koridorda üstüme koşan gölge falan. Bunlar ucuz hamleler. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Kaliteli şeyler istiyoruz biz. 124. Ya sana tak, sana tak. Çivi mi çakıyorsun abi? Ne yapıyorsun ya? İçeriden tak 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 sesler. Oh!
I know I was not tender to you, and I apologize. But you must understand that it was for your own good. I am sorry, Michael.
Üzgünüm Michael, bu senin iyiliğin için bunu anlamalısın.
When you get here, you will understand.
Anlayacaksın dedi ve... Abi bu ne, daha 5 dakika oynadık ya. Demonun sonu arkadaşlar. The Final Game Paranoid Complete Edition 2021'de gelecek diyor. Escape. Escape'e bas bakayım. Evet, bu da böyle bir oyunmuş. Yani hiçbir şey olmadı diyebilirim oyunda. Hiçbir şey olmadı diyebilirim. Paranoid Playable Teaser. 2 tane jump scare yaptırdı bize. Onun dışında başka hiçbir şey olmadı. Yani tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çıktığında da 2001 yılında paralı olursa eğer Steam üzerine denk gelirseniz yani bu demoyu izlersiniz ve karar vermek açısından size yardımı dokunur. Bir de bizi Patreon'da destekleyin diyor ya. Lan neyinizi destekleyeceğiz? Ne yaptınız ki? Bir dakika oynadık oyunu ya. Neyse şunun üstüne gelince müzik galiba kısılıyor. Böyle bir oyunda arkadaşlar. Devam edecek korku oyunları haftamız. Varsa aklınıza gelen böyle indie oyunlar ama bundan daha iyi olan oyunlar lütfen bana önerin. <laughs> Bu garip bir oyun oldu. Bu garip bir video oldu. Kısa bir video oldu ama elimden gelen bu. Şu anda yapacak bir şey yok. Kapatıyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Beğendiyseniz like atmayı, oyunu değil en azından emeğimi <laughs> beğendiyseniz like atmayı, yorum bırakmayı ve bu tarz butondan da kanala abone olup bildirimleri aktifleştirmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.